2025 YKS tayfa merhaba. Bu videoda size 2024 YKS'de lisans bölümlerinde eşit ağırlık puanıyla bölümler kaç binle kapattı birkaç bölümden örnek vereceğim. Eşit ağırlıkta hukuk 65.343 ile kapatmış. 2023'e göre bakarsak 14.607 gerilemiş. Psikoloji 176.620 ile kapatmış. 2023'e göre 29.898 öne gelmiş. PDR 199.365 ile kapatmış. 2023'e göre 11.150 öne gelmiş. Sınıf öğretmenliği 150.769 ile kapatmış. 2023'e göre 2268 kişi gerilemiş. Yönetim bilişim sistemleri 441.235 ile kapatmış. 2023'e göre 79.982 öne gelmiş. İşletme 1.498.227 ile kapatmış. 2023'e göre 178.229 gerilemiş. İktisat 1.484.839 ile kapatmış. 2023'e göre 82.175 gerilemiş.